İşte süper bir gün. İşte müthiş bir gün. İşte alül ala bir gün. Hop!
Bahar mı geliyor ne? Çiçekler mi açıyor ne? Aşk mı geliyor ne?
Cebimde kuruş bile yok. Çok mutluyum inan ki çok. Karnım doyduktan sonra şükürler olsun Tanrı'ya. Serseriyim ah serseri. Okur yazar ve sevimli. Biraz çapkın, biraz deli. Ama sevecen bir serseri. Koş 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 koş.
Sev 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 sev.
Nereye sabah sabah?
İşim var anne, görüşürüz.
O oğlanla buluşmaya gitmiyorsun değil mi? Onunla buluşmaya gidiyor. Yeminle onunla buluşmaya gidiyor.
Günaydın, herkese günaydın.
Ah.
Günaydın. Merhaba asker.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Cümleten afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çay koyayım Ömer.
Mersi boku. İstemiyorum anneciğim, hemen çıkacağım. Daha doğrusu seviyorum. Daha doğrusu aşığım. Daha doğrusu aşığım sana doyamıyorum.
Ya abi yapma. <laughs> Ya.
Ne de güzelsin. Bakamıyorum.
Al o zaman.
Esmeye başlamış yine abimin başına Kavak Yelleri.
Yok ya.
İnşallah bu sefer başını üşütmez. <laughs>
Bir şey olmaz koçum, merak etme. Her şey bu sefer benim kontrolüm altında, tamam mı?
Hı, aferin sana.
Deli ya bu adam.
Deli ki emne deli.
Çaysız kaymıyor biliyor musun Osman'ım?
<laughs> Götür.
Aç. Ha.
Topukla dön.
Döndüm.
İstikamet Sibel. Marş marş.
Dağ başını duman almış, gümüşlere Ha.
Hadi güle güle. Ah Ömer. Oğlum un bitmiş. Bize bir koşu un alıver. Hadi benim kahraman askerim.
Ama komutanım çarşı izinde yapılacak şey mi bu?
Hadi bir koşu oğlum hadi. İleri marş.
İyi tamam hadi. Dağ başını duman almış, gümüşlere...
Aman benim güzel oğullarım.
Anne yeter Allah aşkına.
Hadi aç bakayım ağzını.
Dünyayı yedi.
Aa.
Bu kız yine Ömer'in peşine düştü Mustafa Bey. Ne yapacaksan yap artık.
Ben yıldım hanım. Ne söylesek ne yapsak olmuyor.
Evlensin de görsün başına gelecekleri.
Çocuk sabıkalı diyorum. Sen hala ben bıktım, yıldım, evlensinler diye abuk subuk konuşuyorsun.
Sanki beni dinliyor kızın. Ne hali varsa görsün.
Çıldıracağım şimdi. Sen ne vurdum duymaz insansın.
Yeter be yeter. Bıktım ikinizden de. Ben çıkıyorum. Akşama da geç gelirim.
Kaç sen kaç. Sen zaten başka bir şey bilmezsin, kaç.
Kes sesini. Anne olsaydın da baştan tedbirini alsaydın.
Ay hala konuşuyor, bak hala konuşuyor. Bütün suçu da benim üstüme atıyorsun.
Kes sesini be.
Bak görüyor musun? Yok yok, bu iş böyle olmayacak. Bir şeyler yapmam gerekiyor. İstemem.
Camcı! Camcı geldi. Camcı! Camcı!
Camcı gel. Baksana buraya.
Buyur abla.
Şu camı değiştir.
Tamam abla. Ne oldu abla? Hayırdır, kim kırdı camını?
Kör olasıca veletler yok mu? Top oynuyorlarmış.
Dert etme abla, takarız. Vay veletler vay. Ne? Ne haber lan? Kubille.
Hani bizim hakkımız? Cem abi nerede bizim hakkımız?
Güzel işti güzel. Hop.
Cem abi, Cem abi, Cem abi, Cem abi,
Alın bunu paylaşın. Yavaş lan.
Her şeyde bu uzun aldı ya.
Gelin bakalım buraya. Gençler. Şu evde kim oturuyor?
Yoksul abi onlar.
Ha, geç o zaman. Peki şu yukarıdakinde kim oturuyor?
Orası kasaplı abi.
Ha, güzel. Maradona. Gel bakayım buraya. İyice bak şu cama. Tamam mı? Kırabilir misin?
Ayıp ettin Cem abi.
<laughs> Bana bak. Fair play içerisinde bir maç olacak. Centilmence kıracaksın camı, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi. Hadi lan kaleyi kuralım. At. Hadi lan kaçın. Kaç kaç.
Ulan veletler! Öldürürüm lan sizi!
Camcı! Camcı!
Hey! Camcı! Beri bak.